Efnan. Çıkkıtı çıkkıtı. Efnan. Çıkkıtı çıkkıtı. Efnan. Çıkkıtı çıkkıtı. Merhaba de annem. Yavrumun dişi kaşınıyor. Her anını çekiyoruz böyle. Kızım sen niye yamuk duruyorsun? Düşecek şimdi. Ama düşecek. Efnan beni takip edin de kızım. Kimse seni takip etmiyormuş. Beni sevmiyor musunuz de. Efnan. Efnan. Dişi çok kaşınıyor. Çok huysuz. Atak haftasıymış. Hiç bitmiyor bu atak haftaları da. Değil mi? Her ay bir var nedense. Hiç bitmez. Değil mi kızım? Anneme çektirme haftalarım hiç bitmiyor de. Seç beğen al. <laughs> Seç beğen al kızım. Al anneciğim. Efnan al anneciğim. Bu daha yumuşak. Diğerleri sert. Senin işine yaramaz ki. Bak bir de bu var. Bak Efnan. Efnan. Efnan, Efnan, Efnan. Merhaba. Kızım. Kızım bana bakar mısın? Bir şeye odaklanınca beni hiç umursamıyor. Bir gram umrunda olmuyorum. El salla kızım hadi. Sanki biliyor da ben de. Annem. Artık sepeti yeme durumuna geldik. Al kızım. Al kızım. Beni takip eder misiniz de kızım?